Bana kendini öldürtmeden git çabuk buradan. Git. Git. Sen kimsin? Sen ha. Seni hatırlıyorum. Sen o koyunsun. Gel geç evime. Niye beni takip ediyorsun? Niye takip ediyorsun? Niye ha? Git başımdan. Hayır lan. Yapma lan, yapma lan. Gel lan buraya. Lan gel lan. Ah, ah bacağım. Seninle görüşeceğiz lan koyun. Seninle görüşeceğiz lan. Seni öldürmezsem ben ne olayım? Seninle görüşeceğiz lan hadi. Seninle görüşeceğiz lan. Hmm. Oh, şu köşede yatayım bari biraz. Ah, sırtım tutulmuş. Ah. Burada uyursam tabii tutulur. Yatağımı da çaldı o. Of, bari biraz maden toplayayım da araç gereçlerimi yapayım ya. Şurada bildiğim bir maden yeri vardı. Şuradan ineyim de. Sırtım çok tutuldu. Şu madenleri alayım. O lanet koyun benim be, yatağımı çaldı. Of, onun sayesinde. Gene mi sen? Hayır. Aç lan kapı. Aç lan. Hayır. Lan. Lan. Hayır lan. Of. Kaldım lan. Oh. Lan ne yapacağım? Of. Eve doğru kazacağım artık. Ne yapayım? Onu bir yakalarsam var ya, bak bu ikinci oldu. Bak bu ikinci oldu. Bu ikinci oldu. Gel lan. Gel. Oh. Hay aksi. Yakalayamayacağım günü. Gel buraya. Ah. Oh. Bir daha görüşeceğiz oğlum. Hayır, evime girdi. Ne istiyorsun evimden ya? Hayır, duvarımı kırdı. Hmm. Yeter. Bunu sonraki görüşümde öldüreceğim. Ha.
Of. Böyle biraz koyun keseyim de ondan yapayım yatak ya. Of. Yatak da yapamam ki, hiç beceremiyorum. Gene çökeceğim buraya o zaman. Ya bunları da açmış. Kurcalamış. Hmm. Aksi. Of. İki saat geçti. Hala daha kapısız. Ne? Gel lan buraya. Yakaladım lan bu sefer seni. Ah. Gel lan buraya. Gel. Gel. Seninle konuşacağız. Benden ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Benimle mi yaşamak istiyorsun? Ama bir daha hiçbir şeyime dokunmayacaksın. Bir daha yaramazlık yapmayacaksın. Anlaştık mı? Hadi gel o zaman. Bak. Bir daha bak, arkadaşlarını çağırmak yok. Tek sahibim ben olacağım. Onlarla uğraşamam. Gel. Gel bakayım. Yaptığın rezilliği gördün mü? Sende miydi onlar? Onlar sende miydi? Aman tanrım. Yatağımı koy. İkimiz uyuyacağız. Gece orada. Koy yatağımı. Hadi gece orada ikimiz uyuyacağız işte. Kaybettin mi yoksa? Ha git getir, tamam. Hadi git getir. Hadi git getir, bekliyorum. Getirdin mi? Tamam koy hadi. Beraber uyuyacağız gece. Tamam. Hadi uyuyalım, biraz keyif alalım değil mi? Dur ama sana yatak yok. Tamam sen uyu. Ben de şu koltukta uyurum işte. Sen rahatına bak. Hadi minik koyun kalk ve... <clears throat> Aa olamaz. Salak! Onu ev almalıydım. Bu kesin benim suçumdu. Hayır. Kapılarımı da kirletmiş. Salağım ben, yemin ediyorum salağım. Neredesin? Onu, ona teklif ettim. Beraber yaşayalım diye. Beni kandırdı.
Onu görürsem çok büyük eziyet edeceğim ona. Siz değilsiniz. Onu görürsem çok büyük eziyet edeceğim. Olsun, gene yatağım gitmedi. Oh canım yatağım. Ama benim yatağımda yattı. <clears throat> Biraz sinirimi atayım ya. Of. Biraz dinleneyim. Bir, bir şey düşündüm. Hayır olamaz. Aa olamaz. Hayır. Hayır yapma. Bunu yapma. Tamam, evi sana veriyorum. Beni kovuyor musun kendi evimden yani? Kapatma kapıyı. Beni kovuyor musun sen? Beni kovuyor musun? Beni kovuyor musun? Sen beni kovamazsın. Beni kovamazsın. Beni kovamazsın. Ah, ah. Git evimden. Al arkadaşınla git. Git. Ah. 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 Ah, gidin. Git buradan. Git. Ah, ah. Yardım et. Yardım et, düşüyorum. Ah. Yardım et. Ah, ah. Ah, düştüm. Ah, yardım et. Yardım et. Düşüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Yardım et. Ah, ah, ah. Çöküyorlar. Ah. Yardım et. Yardım et. Yardım et lütfen. Ah, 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 ah.
Gördün işte. Bana yaptığın eziyetlerden dolayı sen de öldün, ben de öldüm. Şu an ikimiz de bir ruhuz. Ne yaptığını gördün mü? Seni evime aldım. Gece kaçıp gittin. Seni evime aldım. Gece kaçıp gittin. Neden yaptın bunu? Neden yaptın? İkimiz de artık bir ruhuz. Sen bir hayvan, ben de bir insan olarak. Sen de artık düşeceksin.